Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Estağfurullah. yirmi beşinci söz, ikinci şule, ikinci nur, dördüncü nükte-i belagat. Kur'an kah olur mahlukat-ı ilahiyeyi bir tertiple zikreder. O çalışıyor. Efendim? Tamam. Ee, mahlukat-ı ilahiyeyi bir tertiple zikreder. Sonra o mahlukat içinde bir nizam, bir mizan olduğunu ve onun semereleri olduğunu göstermekle güya bir şeffafiyet, bir parlaklık veriyor ki sonra o ayna misal tertipten cilvesi bulunan Esma-i İlahiye'yi gösterir. Bu şeyin açık olması lazım, açık olması.
Yani duman oluyor.
Dumanı, duman ses yapıyor, bir de ne var hocam, kokusu mu? Şimdi Kur'an, Kur'an'ın anlatım usulüne dikkat etmek lazım. Kur'an mahluk, bazen mahlukat-ı ilahiyi bir tertiple zikreder. Bir particular arrangement. Tertiple zikreder. Şimdi Kur'an'ın anlatımında şöyle, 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 e, şundan şöyle yaptık, şundan sonra şöyle yaptık, şundan sonra şöyle yaptık. Şöyle, like that, like that. Böyle zikreder. Sonra o mahlukat içinde bir nizam, bir mizan olduğunu, neden e, neden e, tertiple, arrangement'la zikrediyor? Nizam var. Order var. Mizan var. Ölçülülük, balans var veya measurement var. Measurement var. Onu gösterecek. Yoksa bize e, mesela bu ayeti kerimede hangi aşamalardan geçerek yaratıldığımızı anlatıyor. Biz meraktan çatladık da bizim merakımızı gidermek için bize bilgi veriyor değil. Anladınız, anlamadım. Anlamadım. Tabii anlamadım. He. Yeah. It's not just, uh, the Quran is not really mentioned just to um, make us feel comfortable about or uh, saturate our uh, wondering what happened when I was in my mother's womb.
Not to give the information what happened to me. No, just why, why he, why the, why the Quran is mentioning about this particular event in arrangement to show that, look, you have seen these events, you are observing these events, there are order in it, there are measurement in it. But nizam var, mizan var, ölçülülük var. Ve onun semereleri olduğunu göstermekte. Bu mizanın, bu o, ölçülülüğün bir de meyvesi var. Gördünüz? Neticeleri var. Evet. And so the, the creatures are within order and balance, and that they, they are, uh, they are its fruits. Onun semereleri olduğunu. Ha. No, o mizanın semereleri olduğunu gösterir. Yeah. They are, bu da creatures. Creatures are the fruits of the mm-hmm. order and balance. Creatures. Böyle, böyle yaratılışta, yaratılışta böyle bir balans var, e, order var, nizam var, mizan var ve bu yaratılanlar o mizanın ve o balansın meyveleridir. Do you understand? Evet, on, on, evet. Oradan biraz dili karıştırmayalım istersen. O balansın, o e, nizamın ve o mizanın meyveleridir bu, bu yaratılış. Bize mizanı öğretmek için konuşmuyor Kur'an. Yaratılışın mizan ve nizam sonucunda gerçekleştiğini anlatmak için konuşuyor Kur'an. E, onun semereleri olduğunu, yani mizanın, e, nizamın seme, meyveleri olduğunu göstermekle güya bir şeffafiyet, bir parlaklık veriyor ki, yani olayı aydınlatıyor, transparency. Neden? What is beyond it? Onun gerisinde ne var? Bize onu anlatacak. Olayın kendisini değil. Tekrar tekrar e, konuşmamız lazım. Kur'an'ın bahsettiği olayın bizzat kendisinde boğulmayacağız. Bu olayın anlatılış maksadını bulacağız. What's the purpose in narrating this event? Yani why God is telling us? Burada e, bize ha, insanın yaratılış aşamasını anlatıyor. Komik. Ben kendim çalışırım, bakarım e, işte koyunların, develerin yavrularının nasıl geliştiğini, onlara mesela slaughter yapıyorsun, içinden baby çıkıyor. Ceninin hangi aşamada ne durumda olduğunu öğrenirim. Maksadı değil ki.
Bununla dikkat edin. Kur'an'ın scientific yönlerinin olduğunu söyleyerek onu ispata çalışmanın hatası Kur'an'ın maksadından sapma olduğu için.
Bu şey yani bir şey var hani Kur'an biliyor da yani sen bunu buldun ama bu da e, herhangi bir öyle scientific gelişme olmadan bilip de söyleyen biri var.
Evet.
Yani ikisini birleştirme çabası biraz zor sanki. Bilip söylüyor. Yani sen e, beşeriyet olarak bir röntgenle bir şey buldun ama
Konuşan, konuşan biliyor ama önemli değil. Maksat o değil. Mesela sen onu yanlış anlarsın. O günkü teknolojinin bulduğu, bulduğu sonuçlar o izahın içinde e, oturur da bir sonra teknoloji değişir. Aa böyle değilmiş de şöyle çıkar. Konu o değil. Senin interpretation olur o. Kur'an'ın interpretation'ı değil. Ona çok dikkat etmek lazım. Çünkü alimler mi diyelim, kişiler, bu Kur'an'la ilgilenen kişiler o bilginin bizzat kendisinde yüzyıllardır boğuldular. Kur'an'ın maksadı o değildi ama. Kur'an'ın maksadı bizi yaratılış maksadımıza ulaştırmak için rehberlik yapmak. Risale'de o Kur'an'ın scientific açıklanmasının hiç öneminin olmadığını görüyoruz. Onun üzerinde hiç durmuyor. Bak daha öncekinde Yusuf Aleyhisselam da durmadı. Burada yine durmayacak. Evet. Evet. Yani o bilgilerin bizzat kendisi değil. O bilgilerin verilişindeki esas ama amaç marifetullah içindir. Çünkü bizzat kendisinde kaldığımız zaman efendim şurası doğruydu, burası yanlış, işte şu kelime kullanıldı da o şu demekti de diye bizim malumatımız dahilinde olan var ya, röntgen çıktı bir şey oldu. Bizim malumatımız dahilindeki bilgiyi yakıştırmaya, onun şartlarının içerisinde sokmaya başlıyoruz. Halbuki mesele o değil ki. Şu ya da bu şekilde insanın, insanın ceninin anne karnında geçirdiği aşamaları Kur'an anlatıyor. Diyor ki biz onu üç karanlıktan, kaç karanlıktan geçirdik diyor. Üç mü dört mü? Hatırlayan var mı? Hangi karanlıklar bunlar diye tarif etmeye çalışmak, hangi karanlıklar bunlar diye onu anlamak için özel gayret göstermek e, esas maksat değildir. Çünkü sana göre karanlık bugün şu olur, ertesi gün bu olur. Yani sonra yani bunun, e, bunun bilinip bilinmemesi, evet Peygamber Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ami bir adam bunu bilemez. Böyle bir çalışması yok. Böyle bir ilim zaten bilinmiyordu onun bulunduğu atmosferde, çevrede. Öbürü de ne yapar? Efendim biliniyordu işte Suriye'ye gitmişti de Suriye'de birini görmüştü de diye bahane aramaya başlar. Maksat o değil ki. Kur'an'ın konuşmasındaki maksat bana benim Rabbimi tanımama vesile olacak bilgi vermesidir. Kur'an'ın konuşmasındaki.
Ya asas gaye o zaten de. Yani ben e, interpretation yapanların niyeti bu şekildedir.
İşte o niyet Kur'an'ın ana maksadını tam tespit, tespit edememekten kaynaklanır. Yani e, çok önemli bir konu bu. Onları aşağılamak için falan değil. Risale'de o konunun üzerinde durulmuyor ve Risale'nin zaten orijinalitesi de orada. Yani ama sonradan bakıyorsunuz bazı yerlerde o konuda ileri gidenlerin, yani e, Kur'an bak bizim scientific discovery'lerde, scientific e, discovery, buluş, buluşlarda e, şimdiye kadar bilinmeyen bir şey bulundu diyor. Bir yerde yanlış bir discovery'ye benzetme yapılıyor ayet. Ondan sonra aa öyle demek değildi de böyle de. Ondan sonra insanlar diyor ya bunlar ikide bir kıvırtıyorlar ya diyor. Usul yanlış çünkü. Bir yerde tutar, iki yerde tutar da bir yerde tutmayınca insanların güveni sarsılıyor. Usul yanlış. O önemli bir hedef değildir. Şimdi hedefi söyleyecek burada. Ona dikkat. Kur'an'ın anlatması bize ben <laughs> sizin nerelerden geçtiğinizi bilirim diye değil. Demin o Yusuf Aleyhisselam'ın hikayesinde de üçüncü meziyeti cezalette Yusuf Aleyhisselam'ın meselesini anlatırken de e, ben onun nerede ne yaptığını biliyorum. Değil. Evet, bilen birisi konuşuyor. Aynen. Ama onun bilen bilen birisinin bana konuşmasındaki maksat onun bana kendini tanıtmasıdır. Benim bu dünyada bulmuş vazifemi anlatmaktır. Yoksa bana ansiklopedik bilgi vermek değil. Ne yapacağım ben o bilgiyi? Bugün, bugün ben de o röntgeni buldum. Hangi aşamalardan geçtiğini öğrendim. İnsanın anne karnındaki değişimini, geçirdiği aşamaları öğrendim. O zaman Kur'an'ın bilgisi ne oldu? Ya bilen birisi söyledi dedim, kaldı. Olmaz ki. Kur'an bana her zaman canlı rehberdir. Yani Kur'an bana insanlığımı nasıl kullanacağımı öğreten, niçin yaratıldıysam o maksadını gerçekleştirmede bana rehberlik yapan kitaptır. İn, e, verilen informasyonun içinde kaybolmak, tarihi bilginin içerisinde kaybolmak veya kainattaki olan olayların anlatımında, yani burada dedi ya, mahlukat-ı ilahiyeyi bir tertiple zikreder. Aa, ben burada şimdi demek ki e, ceninin anne karnında nasıl geliştiğini Kur'an'dan öğreneceğim dedim mi Kur'an'ın maksadını unuttum. Kaçırdım. Onu sen kendin bak, gözünün önünde olan buna bak gör. Ama bunu bilen birisi konuşuyor dedikten sonra niye böyle düzeni anlatıyor onu söyleyecek şimdi.
Yani e, onun semereleri, nizamın semereleri olduğunu mahlukat, nizamın semereleri olduğunu göstermekle güya bak bir şeffafiyet, bir parlaklık veriyor. Ki sonra o ayna misal tertibinden cilvesi bulunan Esma-i İlahiye'yi gösteriyor. Tabi o tertipte, o tertipte ne var? Esma-i İlahiye tecelli ediyor. O onu öyle güzel anlatıyor ki onun gerisindeki işaret ettiği cilvesi bulunan esmayı hangi ismi ilahinin, Halık'ın hangi özelliklerinin orada göründüğünü bize anlatıyor. Bunlar e, bunu dinleyenler anlar. Bunlar tefsir usulünde devrimdir. İnkılap yapar. Bak onlar bir de şikayet ediyorlar. Kur'an'ı scientific olarak anlatmak basitliktir falan diye. Çünkü. E, ama peki ne, ne anlatacağım ya? Peki bunu anlatacağım. Yani anne karnında ceninin geçirdiği evreleri scientific gerçeklere göre anlatmayacağım. E, çünkü scientific dediğim şey bugün var, yarın başka bir bulguyla değişebilir. Fakat Kur'an'ın anlatımını ben bu sefer e, e, tarih içerisinde yorumla, yorumla, yorumla insanların itimadı kalmaz. Evet, bilen birisi konuşuyor. Evet, böyle kabaca böyle bir olay var. Tamam, doğru. Bilen birisi konuşuyor. Muhammed onu zaten aleyhissalatü vesselam bilemezdi. Bilmesinin imkansız olan bir olaydı. Veya bilebilirdi. Yani çevresinde birisi ona söylemiş olabilir. Önemli değil. Bu önemli değil. Tamam. O da scientific açıklamalar e, önemli değil. Scientific e, tutmaz diye Kur'an, scientific açıklamalar her zaman doğru olmayabilir denildiği zaman peki o zaman bu ayet ne diyor ya bana? Onun açıklanması lazım. O zaman niye Allah bana böyle bir tertiple, nizamla yaratılışı anlatıyor ya? Onun açıklanması lazım. Anladınız mı? Scientific, yani Kur'an'ın scientific bulgulara göre tefsirinin yanlış olduğunu alimler anladı çünkü o eskilerdeki çok e, hatalar yapıldı. O bir e, scientific gelişmelere karşı, özellikle batıdaki scientific gelişmelere karşı bir kompleksten sonra bak bizde de var demeye gelen basit bir e, apolojetik davranış. O, o, o tepki, o, onlara karşı bir tepki verildi ama ondan sonra peki bu ayetleri ne yapacağım ya ben? İşin sahibi onu söylüyor. Sonra o ayna misal tertibinden cilvesi bulunan Esma-i İlahiye'yi gösteriyor. Güya o mahlukat-ı mezkûre elfazdır. Değil mi? Here. Where is the phone? Not here.
Here. This, this transparency and uh, brilliance then show the divine names. Be careful here. Mm-hmm. Very interesting point. Güya o mahlukatı mezkure elfazdır. O tertiple anlatılan var ya, bir tertiple zikrediyordu şöyle bir nizam düzen içerisinde bak biz yapıyoruz diye. O anlatılan olay bir elfazdır. Lafızlardır, kelimelerdir. Şu esma onun manaları, yani oradaki bahsedilen esma var ya, şu burada ne diyecek? Allahu ahsenul halik. Fetebârekallahu ahsenul halikin. İşte o olaylar sanki lafız gibi e, esma da o olayların yaratılışında Rabbin tecelli ettirdiği, yansıttığı isimler de o lafızların manaları yahut o meyvelerin çekirdekleri, özü. Meyve nizam. Mizan. O meyvenin nereden geliyor o meyve? Şu çekirdekten geliyor. O çekirdek ne? Halık'ın müvezzin oluşu, munazzım oluşu. Yaratıcının vezin ve e, e, yaratıyor oluşudur. Yahut hulasalarıdırlar, özleridirler, özetleridirler. Burayı anladık mı? O şu en güzel tarafı şuydu.
İkisi de ayet.
İkisi de ayet. Birisi lafız, lafzın içerisinde o lafızda ne manaları Kur'an fezlekesinde, anlattığı olayın fezlekesinde, sonundaki summary'de manayı sen buraya koyacaksın diyor. Yani ben bu olayı bu manayı çıkartmak için anlattım. Öyle scientific discovery ile buluşlarla falan hiç alakası yok. Ben bu manayı çıkartasınız, bunu göresiniz diye anlatıyorum.
Zaten o mana ayeti. Çünkü biz diyoruz ya eşya ayeti, Kur'an öyle demiyor. Kur'an diyor ki eşyanın içinde düşünen kavimler için ayet vardır.
Ayetler var.
Demek ki onun içinde başka bir şey var.
Bu usul bakımından çok önemli olduğu için böyle oraya dikkat çekmek istedim.
Bir de burada şey, kainatla Kur'an birbirini tefsir ediyor. Sanki mantıkları, anlayışları aynı.
Bunu, bunu senin dikkatini şunun için çekmek istedim. Nizam ve intizam ile yaratılan e, mahlukat elfazdır. O nizamın ve intizamın içinde tecelli eden esma-i ilahiye de o elfazın manasıdır. Bu, bu sefer yani bizim için çok önemli ya işte Kur'an nasıl Kur'an nasıl kainatın hermeneutiğini yapıyor, manasını çıkartıyor. Nasıl manasını anlatıyor bize. Kur'an çocuğun anne karnında nasıl geliştiğini anlatmıyor. Çocuğun anne karnındaki gelişmenin manasını anlatıyor.
Onun için Kur'an'ın scientific discovery'lerle te tefsir edilmesi e, geleneği, yani şimdi biraz ondan insanlar kaçınıyor ama yine insanlar heyecanlanıyor. Özellikle bak gördün mü diyenler var ya, bak bilinmeyen ilmi gerçekler Kur'an'da varmış diye.
İlim, ilim, ilim olsaydı doğru da ilim e, şey, manadan ayrı bir şekilde geliyor.
Vallahi. Değil. Kur'an'ın maksadı manadır. Nizam var. Onu söylüyor. Sen de çocukluktan büyüdün, onu da anlatabilir sana. Siz bir bebektiniz, hiç yerinizden kalkamıyordunuz. Sonra sizi çocuk yaptık işte. At, apalamak deriz ya, crawling. Ondan sonra ayağa kalktınız, yürümeye başladınız, dillendiniz, konuşmaya başladınız. E aynı şey. Ben görüyorum bunu. Ama bunu niye anlatıyor bana? Benim bebekliğimin hangi aşamalardan geçtiğini mi anlatmak için anlatıyor?
Zaten zaten e, yani senin onu görebil, görebiliyorsun. Sen kendin görebildiğin bir şey vahiy, Kur'an anlatıyor.
Anlatmaz. Yok, Kur'an.
Yani o zaman e, ne derler?
Evet.
Konuşuruz.
O, e, abesle iştigal diyor Said Nursi.
Abesle iştigal etmem.
Allah abesle iştigal etmez. İnsanın es esbab dairesinde Allah'ın insana verdiği kabiliyetle esbab dairesindeki olup biten olayları bulabileceği bir şeyi Allah söylemesine gerek yok ki.
Bugün
Çünkü Allah bana guide yapacak. Beni yaratılış maksadıma ulaştıracak. Benim yaratılış maksadım çünkü anne karnında bebeğin hangi aşamalardan geçerek, ceninin hangi aşamalardan geçerek büyüdüğünü bilmek değil ki.
o zaten bildiriyor başka şekilde.
Evet, fiilen bildiriyor. Ya araştır, bul, bulamazsan e, ileride e, vesileleri buldukça bul. Bulmasan bulma.
Kendin kendin bulamayacağın, bilemeyeceğin şeyler.
Bulma, ne olacak ki? Evet, o da gayiptandır. Kur'an gayiptan bilgi getirir. The, the main purpose of the Quran to bring information or to give information from transcendental world. Bu çok önemli. It's very important. Çok önemli bu. Onun için biz Kur'an'daki anlatılan konuları biz bunun gayiptan gelen bilgisi, benim bilemeyeceğim, bulamayacağım nedir de bana burada bu gayiptan gelen bilgi anlatılıyor? Hangi bilgi anlatılıyor?
Eğer eğer o Müslüman çocuklar gibi o bu zaten belli, biz zaten biliyoruz bunu.
Demem lazım.
Demek ki Almanlara konuşuyoruz dediği zaman yani içinde bile yeni buldu bu yirminci asrın e, buluşu.
Evet.
Önce kemik oluyor sonra.
Vakit o önemli. Hayır.
Ya bir bahane bulabiliyor.
Yani ama o dahi adam yani şey,
Hayır, bir bahane.
Bahane bulmak bahane buluyor.
bahane.
Ya o Kur'an'ın maksadı ne? Biz eğer Kur'an'ın maksadı budur dersek buradaki anlatıyor.
Ama oradaki tez ne? Onu tam. Yani daha doğrusu mesela e, Esas tez ahsanul halikin demek mi? Yani e, oradaki yaratılışa dikkati çekiyor.
Evet. Esas onu söyleyecek işte. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا ثُمَّ أَنْشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ فَتَبَارَكَ اللّٰهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ. فَتَبَارَكَ اللّٰهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ. İşte Kur'an, hılkat-ı insanın o acip, garip, bedi, muntazam, mevzun etvarını mükemmel, eşsiz, düzenli, ölçülü, tavırdan tavıra geçişini öyle ayna misal bir tarzda zikredip tertip ediyor ki onları bir ayna gibi gösteriyor, önümüze koyuyor, içinde bakalım ne görünecek. E, ayna misal o. Ayna misal anlatıyor onu. Yoksa bize olayın kendini anlatmıyor. O ayna. Ayna bana bir şey söyleyecek. E, ayna misal bir tarzda zikredip tertip ediyor ki فَتَبَارَكَ اللّٰهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ içinde, o aynanın içinde kendi kendine görünüyor. Ve kendini dedirttiriyor. Yani ister science bulsun, ister bulmasın, ister şu noktayı bul, ister bulma, onlar önemli değil. Araştıracaksın, bulacaksın, bu Halık'ın e, neler yarattığını öğreneceksin. Ama Kur'an'ın anlatımındaki maksat Halık'ın neler yarattığını öğrenmek değil, o yaratılış aynasında nelerin okunması, nasıl bir mananın okunması gerektiğini öğretmektir. Kur'an'ın maksadı o. Yani hatta vahyin bir katibi şu ayeti yazarken daha şu kelime gelmezden evvel şu kelimeyi söylemiştir. Acaba bana da mı vahiy gelmiş zannına bulmuş. Yani aynaya bakınca çok bariz bir şekilde فَتَبَارَكَ اللّٰهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ aynada görünüveriyor. Kur'an'ın maksadı odur. فَتَبَارَكَ اللّٰهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ dedirtmek ve insanın kalbini evet gerçekten Allah en e, glory be to God derler ya e, fetebarake neyse Allah Halik, mükemmel, en mükemmel, en mutlak Halik odur. Ondan başka Halik yok. Diğerleri Halik değil. Manasına ulaştırabilsin bizi. Başka kimse böyle yaratamaz.
Bunu dedirtir. Esas onu dedirtmek. Kur'an'ın bunları anlatmasından maksat Allah'ın halikiyetinin mutlak eşsiz, benzersiz olduğunu söylemek.
Aslında şöyle düşününce mesela insanın neden yaratıldığını ve sonunda ne olduğunu gören bir insanın, yani o aşamaları bilmese bile, şimdi vahyin katibi bilmiyor doğal olarak o aşamaları ama sonunda bir anda o bilgiye ulaşıyor zaten ve o e, evet böyle diyor.
Evet. Evet.
Bu insan hayat oluştu.
Böyle bir nizam var diyor. Yani nizamın <coughs> evet, bu.
Ve bu şekilde
Bu.
yani insana bakınca eti, kemiği, o içindeki nizam bir anda görüp tebârekallahu gidiyor zaten.
Fetebârekallahu.
Yani illa da onu bilmesine gerek.
Gerek yok. Orada bir şeyler oluyor ve gerçekten bir şeyler oluyor. Herkes bilmez mi ki her yaratılan canlı belli bir aşamalardan geçerek yaratılıyor. Hatta cansızlar bile belli bir aşamadan geçiyor. Dağlar, ovalar, nehirler belli bir aşamadan geçerek yaratılıyor. Zaten mesele, o, mesele bir konudaki aşama değildir. Bir konudaki düzen değildir. Bir konudaki ölçülülük değildir, mizan değildir. Kainatın her yerinde bu var, sana bir örnek veriyor. Ve o insan o örneği hatırlayınca bir tanesi. Sonucu önemli. Fetebârekallahu ahsenul hâlikin. Esas insana fetebârekallahu ahsenul hâlikin, ahsenul hâlikin dedirtmek için bu olay anlatıldığını tespit ettim. O kadar. Bu e, dördüncü nükteyi beraat bunu anlatıyor. Fetebârekallahu ahsenul hâlikin dedirtmek için Allah o mahlukat-ı ilahiyeyi bir tertip ile zikreder. Ama bu tertibi sen bir, bir filizin yetişmesinde de anlatabilirsin, görebilirsin. Bir çekirdeğin içerisinde bir filizin çıkışında da görebilirsin. Bir çocuğun büyümesinde de görebilirsin. Bir dağın oluşumunda da görebilirsin. Çünkü yani Allah bunu en güzel örnek seçer. Olur, hay hay. Ama e, olayın kendisinde boğulmayacağız.
Tahminle gelecek mi? Hayır.
Evet. Sen onu ilmi, ilmi çalışma yapmak istiyorsan bu tertip nerelerde var diye çalış. O tertiplerin hepsini bul ve göster insanlara de ki bu bir aynadır. Bakın, varacağınız sonucu aynı olacak. Fetebârekallahu ahsenul hâlikin. Do you understand the meaning? Fetebârekallahu ahsenul hâlikin. The best means the absolute. Because there is no other khaliq. Whatever you imagine in the form of Khaliq is not Khaliq. The only Khaliq is Allah, the creator of the whole universe. Bu, bu da ilginç. Başka yerde anlatıyor. E, bu ifadeler, bu mukayese var gibi, comparison var gibi görünen ifadelerde comparison yoktur. Dikkat edin. Yani bizim imagination'ımızda bir. Yani nasıl olur, başka yaratıcılar var mı dediğimizde hepsi false.
Efendim, Allah razı olsun. Güzel bir nokta oldu. Bir nokta. Her gün bir nokta. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.